Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya başta olmak üzere maalesef Avrupa'nın tamamında, dünyanın dört bir yanında Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Kanada'ya kadar dünyanın dört bir yanında koronavirüs vakalarında ciddi bir artış söz konusu. Artık pek çok devlet bu koronavirüs hastalarının bulaştırdığı insanları takip edemiyorlar. Gelinen noktada insanların kendisini korumasının ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Değerli izleyicilerimiz, vaka sayısı 20 bini geçen ülkelerde sağlık ekipleri artık yetersiz ve takip edemiyorlar. Modern, teknolojik olarak gelişmiş olan ülkelerde 10 binden sonra zorlanırken geri kalmış ülkelerde 20 binden sonrası değerli izleyicilerimiz artık kontrolden çıktı demektir. Bugün Almanya başta olmak üzere tüm Avrupa'daki yaşanan koronavirüsle ilgili tüm detayları sizlere aktaracağım. Bakın değerli izleyicilerimiz, koronavirüsle ciddi bir mücadele veren Almanya'daki tablo gerçekten içler acısı bir durum. Artık koronavirüsle maalesef başa çıkılmıyor. Almanya Başbakanı Merkel televizyon kanalına çıkarak kendinizi koruyun yoksa önümüzdeki günler daha da kötü geçecek dedi. Biliyorsunuz kış ayları kuzey yarımkürede başladı. Hal böyle olunca da virüs adeta patlama yaptı. İnsanların kendilerinin alacağı önlemler dışında açıkçası şu an itibariyle herhangi bir çözüm yolu görünmüyor. Aşı konusuna geleceğim, tedbirler konusuna geleceğim. Almanya'da vaka sayısı artık 10 binleri çoktan geçti. Hızlı bir şekilde de artmaya devam ediyor. Bugüne kadar toplam vaka sayısı 420 bini geçti. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise 10 binin üzerinde değerli izleyicilerimiz Almanya'da. Günde hayatını kaybedenlerin sayısı artık 50'ye doğru da çıkıyor. Bu rakamlar bize şunu gösteriyor. Daha kış yeni başladı. Şubat, Mart ayına kadar bu rakamlar ciddi oranda artacak. Bizi Almanya'nın dört bir yanından izleyen, Avrupa'nın dört bir yanından izleyen vatandaşlarımızın bundan sonra anlatacağım haberleri dikkatli bir şekilde takip etmelerini rica ediyorum. Çünkü artık gerçekten ok yaydan çıktı. Özellikle vatandaşlarımız arasında koronavirüs ciddi anlamda artış gösterdi. Virüs çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Bunun sebebi olarak ise aile ziyaretleri gösteriliyor. Yani vatandaşlarımız koronavirüse aldırış etmiyor. Pek çoğu edenler var tabii ki. Pek çoğu aldırış etmeyerek aile ziyaretlerine devam ediyor. Eş, dost, akrabaya gidip geliyor. Bu işin şakası yok olmadığını biraz sonra bir kez daha iyi bir şekilde anlayacağız. Neler oluyor? Bakın, Almanya Başbakanı Merkel açık bir şekilde söyledi. Ben dedi önümü göremiyorum dedi. Noel'le ilgili ne olacak diye kendisine bir soru soruldu. Noel kutlanacak mı? Bilmiyorum dedi. Almanya gibi bir devletin başında bulunan, bu devleti yöneten Merkel bilmiyorum diyorsa ciddi anlamda sorun var demektir. Çünkü öngöremiyor. Vaka sayısı hızlı bir şekilde artıyor. Aşı ya da herhangi bir tedavi yöntemi engelleyen henüz bulunabilmiş değil. Hal böyle olunca da ortaya devletlerin, devlet başkanlarının ne kadar aciz olduğunu gözlemliyoruz. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Trump dünyanın bir numarası. O bile yakalandı. Evet. Bunun lamı cimi yok. Kendinizi koruyun. Değerli izleyicilerimiz, bütün bunlar devam ederken bizim Türk vatandaşlarının Almanya'da yoğun olarak yaşamış olduğu yerlerden bir tanesi Kuzey Ren-Vestfalya bölgesi. Almanya'da en çok vakanın bulunduğu bölgede burası. Bakın Köln, Düsseldorf ve çevresi adeta koronavirüs vakası patlaması yaşıyor. Kuzey Ren-Vestfalya bölgesinde vaka sayısı 110 bine geldi değerli izleyicilerimiz. Bugüne kadar hayatını 2017 kişi kaybetti değerli izleyicilerimiz. Diğer bir bölge Bayern, Baden-Württemberg'e bakalım değerli izleyicilerimiz. Burada 68 bin, evet, Baden-Württemberg'de hayatını bugüne kadar 1970 kişi kaybetti. Bayern'de 89.986 vaka var. Bugüne kadar Bayern'de hayatını kaybedenlerin sayısı 2742 değerli izleyicilerimiz. Hessen'e baktığımızda 32.227 vaka var. Bugüne kadar 609 kişi hayatını kaybetti. Berlin'deki hasta sayısı 25.790. Bugüne kadar Berlin'de 249 vatandaşı, Alman vatandaşı hayatını kaybetti. Berlin'de çok sayıda Türk de hayatını kaybetti saygıdeğer izleyicilerimiz. Diğer bir bölge Hamburg. Hamburg'daki vaka sayısı 11.346. Bugüne kadar Hamburg'da hayatını kaybedenlerin sayısı ise değerli izleyicilerimiz 283. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bakın bu işin şakası yok dedik. Ciddi anlamda artış var. Kendinizi koruyun. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya'da tüm koronavirüsle ilgili çalışmaları, istatistikleri takip eden Robert Koch Enstitüsü. Buraya dün gece saat 02.20 sıralarında Berlin'deki merkezine taşlarla, yanıcı maddelerle birileri saldırdı.
Evet, yani akılla, mantıkla açıklanacak bir saldırı değil bu. Zaten hiçbir saldırının akılla, mantıkla alakası yok ama bu enstitü Almanya'daki tüm koronavirüsle ilgili bilgileri topluyor, derliyor, kamuoyunu aydınlatıyor, çalışmaları organize ediyor. Böyle bir yer. Şimdi buraya saldırıyorlar. Neden? Sebebi ise bilgiler yanlış ya da koronavirüsle ilgili aldatmaca bilgiler sunuluyor diye bir iddia. Yani buraya niye saldırsın arkadaş? Ne burası? Siyasi bir yer desen değil. Sadece rakamları topluyor, açıklıyor, kamuoyunu bilgilendiriyor. İyi de çalışmalar yürütüyor. Yani buraya saldırmanın mantığı nedir? Yanıcı madde ve taşlarla camları atmışlar. Sonra görevliler görüyorlar. Görevliler dışarı çıkınca bu saldırıyı yapanlar da yaya olarak kaçıyorlar. Sonra polis geliyor, inceleme yapıyor. Berlin'de yaşanıyor bu olay. Neden? Neden? Ya insanları bakın hakikaten bazen birilerinin insan olduğundan şüpheleniyorum. Yani buraya niye saldırsın arkadaş? Bak dünya başa çıkamıyor. İnsanlar aciz. İnsanoğlunun eli kolu bağlı bu koronavirüs nedeniyle. Hayatını insanlar kaybediyor. Yoğun bakımda insanlar nefes alamıyorlar. Almanya'da toplam yoğun bakım yatak sayısı 33 bin. Bunun şu anda 1200 tanesi durumu ağır olan koronavirüs hastasıyla dolu. Yapmayın kardeşim, nedir bu ya? Bu saldırı nedir ya? Robert Koch Enstitüsü'ne niye saldırırsın sen? Siyasi bir yerde değil, hani bir şey de yok. Adamlar bilgileri derleyip topluyorlar ve ortaya insanların bilgilenmesi için sunuyorlar. Çalışmaları takip ediyorlar. Yani nedir yani? Akılla, mantıkla izah edilecek bir yanı yok. Şimdi koronavirüs ciddi bir şekilde yayılmaya devam ediyor dedik değerli izleyicilerimiz. Berlin'de ve Almanya'nın, Avrupa'nın pek çok bölgesinde koronavirüsten büyük zarar gören sektör gastronomi sektörü. Restoranlar, barlar, eğlence merkezleri vesaire. Ve bu insanlar artık ayakta kalamıyorlar. Köln'de geçen gün bir Türk vatandaşının durumunu anlattım size. Borç zengini olduk dedi. Köln'deki Löwenbräu restoranının, otelinin sahibi Sayın Fazıl Bay. Borç zengini olduk dedik. Şimdi insanlar da, bu işletmeciler de ayakta kalabilmek için kendilerince yöntemler geliştiriyorlar. Bunlardan bir tanesi de Berlin'de. Berlin'de değerli izleyicilerimiz Bir kafenin, bir restoranın işletmecisi insanlar gelmeyince insanları izole edebilmek için şeffaf çadırlar kurdu değerli izleyicilerimiz. Bu çadırların içerisine müşteriler geliyor. Başta insanlar yadırgamışlar, gelmemişler. Sonradan gele gele yavaş yavaş insanlar alışmış ve gelip kahvelerini içiyorlar. İşte kruvasan yiyorlar, ufak tefek şeyler yiyorlarmış. Ve burası da bir anda ilgi odağı haline gelince Berlin'in değişik yerlerinde restoranlar ya da kafeler hiç olmazsa bir nebze olsun iş yapabilmek için, ayakta kalabilmek için bu tür şeffaf çadırları kurmaya başlamışlar. Daha önce biliyorsunuz Hollanda'da, Amsterdam'da da benzer yerler, şeffaf çadırlar kurulmuştu. Yani insanlar ayakta kalmak zorunda. Bu işin sonu yok. En erken önümüzdeki yaz deniliyor bitmesi. Bitmeyecek de işte aşı bulunur, bilmem ne olursa. Yani biraz daha bu virüs tanınırsa. Şu anda virüsü bilen yok. Herkes bir şey söylüyor. Her ülkeden bir açıklama yapılıyor. Birinde 14 günde kuluçka süresi diyor. Birinde 10 gün deniliyor. Yani daha önce hatırlarsanız yaşlıları etkiliyor demişti. Yok öyle bir şey. Sıfırdan 100'e kadar çocuklar bile hasta. Herkes etkisi altına almış bu virüs. Yani insanoğlu aciz. Onun için ben koronavirüsü hiçe sayanlara çok kızıyorum. Kardeşim dalga mı geçiyorsunuz? İnsanlar canıyla uğraşıyor ya. Bir sürü insan öldü. Şu anda dünyada 43 milyon koronavirüs hastası var. Hayatını kaybedenlerin sayısı 1 milyon 200 bin. Korkunç rakamlar, bakın her gün artıyor. Geldi Kuzey Yarımküre'de daha da artacak, artıyor. İşte Almanya'nın hali belli, Fransa'nın hali belli. Geleceğiz. Çok, çok yüksek. Değerli izleyicilerimiz, Berlin'de 4 dilde Almanca, Türkçe, İngilizce, Arapça uyarılar yapılıyor. Biliyorsunuz Berlin'de 10 sokak ve caddede alışveriş mağazalarında maske takılması zorunlu hale getirildi. Saat 23 ile 06 arasında restoranlarda kapalı bildiğiniz gibi. Şimdi hal böyle ama ben bu yasağın, maske yasağının bütün ülkede uygulanması gerektiğine inanıyorum. Yani maske takılacak. Maske takılmadan bu iş olmaz. Yani birileri çıkmış işte belirli saatler arasında yasak var, o var, bu var. Mesela Yunanistan'da gece 00.30 ile sabah 05 arasında sokağa çıkma yasağı var. Yani bu yasağı yapsan ne olur, yapmasan ne olur gece. Zaten herkes yatıyor gibi. Yani o nedenle Almanya'da da mutlak surette değerli izleyicilerimiz sokakta, kamuya açık alanlarda komple maske takılması zorunlu hale getirilmeli. Benim düşüncem bu değerli izleyicilerimiz. Aksi halde bu işin önüne geçilmeyecek. Almanya dünyanın en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi. Almanya Başbakanı Merkel çıkıp diyor ki biz diyor önümüzdeki günlerde eğer tedbir almazsa insanlar ne olacağını bilmiyoruz diyor. Bakın konuşan kişi basit biri değil. Dünyanın en güçlü isimlerinden bir tanesi ama bu virüs karşısında aciz.